Ha. Kıl var mı içinde?
Bakıyorum hocam.
Kafanın ışığı.
Şimdi sağlık doktoruna.
Sağ olun.
Şurada hocam.
Kıl mı?
Evet, şöyle.
Pensetinle tut bak.
İnşallah sen başı tutarsan ben de Muhittin Bey'e yuvarlarım sana işte.
Hemen.
Değil mi Muhittin Bey?
Ha.
Tabii tabii.
Ha?
Bunlar bizim için çocuk oyuncağı.
Şöyle.
Tabii bak.
Görünüyor mu hocam?
Ha.
Altına beyaz koyayım mı?
Bir şey var yok.
Şunu şöyle.
Çok güzel. Ha, çekelim yavaşça.
Sen tutamıyor musun başını?
Yavaşça çek onu. Dur elini.
Çekeyim mi? Tamam, çektim.
Ha.
Şöyle beyazın üstüne.
Bunlardan evet.
Bir tane mi kıl var?
Bir tane buldum.
Elini kaldırabilir misin?
Ha, ne kadar da sert bir
Başka da bakalım.
Yine
görüntüsü var.
Evet.
lazım sanki diye.
Bir tane daha var hocam.
Bakalım.
Tamamdır.
Galiba.
Ben de bunu alayım mı şuradan?
Yo, şuradan çıkaralım. Arkadaşlarımı da görelim. Buyur hadi.
Arkaya alıyorum.
Bir de o kolu da yeşilin içine alalım.
Evet.
Tabii efendim.
Yeşil olunca kola.
Başka görünmüyor hocam.
Bir tık sağ tarafı sana doğru şey. Sağ.
Tamam. Tamamdır. O formülü atabiliriz.
Tamamdır.